Namazın mekruhları. bir. Boynunu eğerek iki yanına bakmak. iki. Üzerindeki bir şeyle oynamak. üç. Özürsüz elleriyle secde yerini süpürmek. dört. Erkekler ellerini ayakta göğsü üstünde, secdede göğsü hizasında tutmak. beş. Parmaklarını çıtlatmak. altı. Özürsüz bağdaş kurup oturmak. yedi. Secdede bir ayağını kaldırmak. sekiz. Büyüklerden birinin yanına varamayacağı kirli esvab ile namaz kılmak. dokuz. Kişinin yüzüne karşı namaz kılmak. on. Ateşe karşı kılmak. on bir. Bedeninde ve libasında resm, suret bulunmak. on iki. Özürsüz esnemek. on üç. Ellerini yenlerinden çıkarmadan kılmak. on dört. Kelpler gibi inciklerini dikerek oturmak. on beş. Gözlerini yummak. on altı. Ellerini kıbleden çevirmek. on yedi. Cemaatle kılarken önünde boş saf varken geri safta kılmak. Eğer yanında kimse varsa tenzihen kerahet, yalnızsa tahrimen kerahet olur. Bu takdirde vacibi terk etmiş olur. Noksanın cebri için o namazın iadesi lazım gelir. on sekiz. Önünde hail yok iken kabre karşı kılmak. on dokuz. Necasete karşı kılmak. yirmi. Bir er ile bir avret yan yana durup başka namaz kılmak. yirmi bir. Ayak yolu haceti var iken sıkıntılı namaz kılmak. yirmi iki. Rükûdan kalkıp dikildikten sonra secdeye varırken özürsüz olarak önce ellerini yere koymak. yirmi üç. Bir rükünde iki kere bir yerini kaşımak. Eğer bir rükünde elini kaldırarak üç defa kaşırsa namaz fasit olur. yirmi dört. İmamdan önce rükûa varmak. yirmi beş. İmamdan evvel rükûdan kalkmak. yirmi altı. İmamdan evvel secdeye varmak. yirmi yedi. İmamdan önce secdeden kalkmak. yirmi sekiz. Özürsüz bir şeye dayanıp kalkmak. yirmi dokuz. Secdeden kalkarken ellerinden evvel dizlerini kaldırmak. otuz. Yüzünde ve gözünde bulunan tozları süpürmek. otuz bir. İkinci rekatta evvelki rekatta okuduğu sureden sonraki sureyi atlamak. otuz iki. Birinci ve ikinci rekatlarda aynı sureyi okumak veya bir rekatta aynı sureyi iki kere okumak. Nafile namazda caizdir. otuz üç. İkinci rekatta birinci rekatta okuduğu surenin evvelindeki sureyi okumak. otuz dört. İkinci rekatta birinci rekatta okuduğu zamm-ı sureden Üç ayet miktarı ziyade okumak. otuz beş. Özrü olmadığı halde bir yere dayanarak eğilmek veya kalkmak. otuz altı. Sinek kovmak. otuz yedi. Kolları sıvalı, omuzları, ayakları açık olarak namaz kılmak. otuz sekiz. Sahrada sütreyi terk etmek. otuz dokuz. Geçit yerinde namaza durmak. kırk. Rükûda ve secdede parmaklarıyla tesbihleri saymak. kırk bir. İmam mihrabın içinde olup bir perde çekilse büsbütün içeride kalacak mertebede mihrapta olmak. kırk iki. İmam yalnız olarak cemaatten bir ziradan fazla aşağıda veya yüksekte bulunmak. Bir zira takriben yarım metredir. kırk üç. İmam mihraptan başka yere durmak. kırk dört. Namaz arasında amini cehr ile söylemek. kırk beş. Kıyamda okuduğunu rükûda tamamlamak. kırk altı. Rükûda okuduğunu kıyamda tamamlamak. kırk yedi. Özürsüz bir ayağı üzerine durmak. kırk sekiz. Namazda sallanmak. kırk dokuz. Isırmayan kehle ve benzerini öldürmek. elli. Namaz içinde bir şeyi koklamak. elli bir. Başı açık kılmak. Hacılar ihramda baş açık kılar. elli iki. Kolları açık namaza durmak. elli üç. Ayakları çıplak olarak namaza durmak. Hatunların ayağı açık namaz kılması bir kavle göre mekruhtur. İkinci kavle göre namazı bozar. Camide ayakkabı ve benzerlerini arkada bırakmak mekruh olduğu İbn Abidin'de dört yüz otuz dokuzuncu sayfede yazılıdır. Öne ve sağa değil, sol tarafa koymanın sünnet olduğu Berika sonunda yazılıdır. Farz ile son sünnet arasında dua ve evrat okumanın mekruh olduğu Tergibü's Salat'ta yazılıdır.